Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyunla karşınızdayım. Happy Can oyunuyla beraber bugün sizlerle kanalımızın ikinci videosunu çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün ben ziyaretçi girişi yapıyorum arkadaşlar. Kısacası ben Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçe'yi seçiyorum. Arkadaşlar oyunu ben tam bilmiyorum. Yani nasıl oluyor? Ha, e, anladım. Arkadaşlar çok iyi ya. Ana. Oo, çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Abi bir canım mı ne kaldı ya? Arkadaşlar iyi de bir canımız kalmış. Ye ye ye. Oh, can aldık arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar çok iyi ama. Oy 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 oy. Ozmo. Arkadaşlar çok hızlı ya. Arkadaşlar gerçi bu oyunu ben daha önceden de oynuyordum. Çok güzel ya. Uf abi. Hop hop hop. Ne oldu? Aa, kaybettik. Abi. Kaybettik lan. Oğlum. Oğlum hep de reklam çıkıyor. Bu ne ya? Devam abi. Tamam. Tamam tamam tamam. Çok güzel. Ya yanmayayım diyorum. Ama yanıyorum ya. Abi bizi takip ediyor farkındaysanız. Uy, can çıktı. Oh. Arkadaşlar bazıları bizi takip ediyor. Uy. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi bir de üç tane atıyoruz ya. Ya yanınca zaten. Lan şu soru işareti. Of ya, bir sürü şey aldım. Nedense ben de hep ateş ediyorum ya. Ya alamadım. Arkadaşlar biskolatalar var ya, onlar bizi takip ediyor ha. Ben size diyeyim. Baksanıza, gördünüz değil mi? O müzik çok iyi ya. Arkadaşlar bu arada ben bu videoya montaj yapacağım. Lan.
Abi. Ya abi şu biskolatanın büyükleri var ya, ondan bir tane vurmayı çok isterdim. Aa vurdum. Ana. Lüppo vardı lan arkada. Lüppo. Abi. Hediye var mı? Neymiş abi? Birinci iPhone yedi. Sony PlayStation. Abi Sony PlayStation. Abi ben PlayStation isterdim. Yani çünkü zaten PlayStation almak istiyorum. Neymiş de abi? Abi ya. Çok iyi ya. Tablet zaten var. Tamam o sıkıntı değil. Telefon da var. Ama tuşlu. <laughs> Arkadaşlar. Abi. Abi çok iyi lan. Abi çok güzel ya. Ama işte bazıları birden çıkıyor ya, o sinir bozuyor. Şu biskolatalar da bizi takip ediyor lan. Şu Dimaş'ın elmalısı ne lan? Çok isterdim o elma. Abi baksana ya, biskolata. Pislik biskolata mı ne? Lan oğlum bizi takip edip edip durma. Lan. Abi bir canım kaldı. Oo. Aa, abi ama biskolata. Biskolata. Yapma ne olur yapma ya. Up. Up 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 up. Oy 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 oy. Lan oğlum. Oo, şansa bak sen. Abi şu biskolatanın büyüğünü vurmayı çok istiyorum ya. Tamam. Biskolatalar geldiğinde hareket etmemeye çalışacağız. Bum bum. Yoksa yanıyoruz maalesef. Aha, Nutimax. Abi biskolatanın büyüğünü vurdum lan. Şunu ya abi çok iyi lan. Abi acaba ben mi vuruyorum yoksa kendisi mi vuruyor? Ne oluyor artık? Abi hadi ya bir bitireyim. Ama bölüm yedi yazıyor lan. Doğru aslında ben bu oyunu ilk yüklediğimde çok basitti abi. Ulan kulaklık çıktı. Ana lan kulaklık. Heh. Ya oğlum hep de bu reklam çıkıyor. Abi birinci bölümü geçemedim ya. Abi. Of. Lan Türkiye'li acaba var mıydı? Türkiye'liyi yapsaydık keşke. Haydi Türkiye.
Haydi Türkiye, haydi haydi Türk. Lan Türkiye, haydi ha. Oo, kart kazandık. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Uy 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 uy. Beni takip etmeyin. Sepet çıktı. Ha, kalkan mı oluyor? Ne oluyor abi, ben anlamadım. Ya gitti. Abi. Bum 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 bum. Bombastic. Abi müzik çok iyi ya. Abi bu, bu videonun montajının montaj bir dakika. Of of. Abi o şey ne ya öyle? Çok iyi ya. Abi arkada ozmalar do- dolanıyor. Greta. Biskolata. Başka neler var? Notimex. Lan, aa geçtik. Evet arkadaşlar. Lan kulak çıktı, dur. Heh. Arkadaşlar bitti. Bitti yani. Oyun bitti. Yani oyun bitti. Bitti yani. İkinci bölüme sekizinci bölümü başlat yani arkadaşlar, demek ki ziyaretçi girişinde böyle oluyor. O yüzden yani öyle öyle devam edeceğiz. Aslında ben üye, üye yapayım. Ha, üye girişi yapayım ben. Tamam mı arkadaşlar? Sonra size dönerim. Yani dönerim. <laughs> Sanki telefonda konuşuyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadarmış. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve abone olup zil olan şey var ya, hani bildirim diyoruz. Bildirimleri açın. Bildirimleri açın ki benim attığım videolar size de gelsin ve görün. Evet, bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Yorumlarda bir sonraki videoda ne çekeceğimi, ne çekeceğimi yazabilirsiniz. Çoğunluğa göre hareket edeceğim. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.